Bir adın kalmalı geriye Bütün kırılmış şeylerin nihayetinde Aynaların ardında sır Yalnızlığın peşinde kuvvet Evet Nihayet bir adın kalmalı geriye Bir de o kahreden gurbet Sen say ki ben hiç ağlamadım. Hiç ateşe tutmadım yüreğimi. Geceleri koynuma almadım ihaneti. Ve say ki bütün şiirler gözlerini, bütün şarkılar saçlarını söylemedi. Hele nihavent, hele bu sedik hiç geçmedi fikrimden Ve hiç gitmedi bir topak kan gibi adın İçimin nehirlerinden Evet yangın Evet salaş yalvarmanın korkusunda talan Evet kaybetmenin o zehirli buğusu Evet, isyan. Evet, kahrolmuş sayfaların ardında adım. Sokaklar dolusu bir adamın yalnızlığı. Bu sevda biraz nadan, biraz da hıçkırık tadı. Pencere ölüm menekşelerinde her akşam. Dağlar sonra oynadı yerinden Ve hallaçlara attı pamuğu fütursuzca Sen say ki yerin dibine geçti geçmeyesi sevdam Ve ben seni sevdiğim zaman Bu şehre yağmurlar yağdı Yani ben seni sevdiğim zaman Ayrılık Kuşun kadar ağır, Gülüşün kadar felaketli yaşamış. Yine de, Bir adım kalmalı geriye, Bütün kırılmış şehrin nihayetinde. Aynaların ardında sır, Yalnızlığın peşinde kuvvet. Evet, Nihayet, Bir, Adın kalmalı geriye bir de o kahreden gurbet. Beni affet, kaybetmek için erken, sevmek için çok geç.